Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu Milletvekili Aday Adayı Mehmet Emin Güz, Bolu Manavlar Odası'nı ziyaret etti.
Sivil toplum örgütlerini ziyarete devam ediyoruz.
Oda Başkanı Mustafa Altındal ve Yönetim Kurulu üyeleri tarafından karşılanan Güz, Manavlar Odası'nın Bolu'nun kalbini oluşturduğunu ifade etti.
Katılımcı demokrasinin en ileri e, aşamasını dün e, Türkiye yaşadı. Türkiye'nin gelmiş olduğu e, aşamayı bir kez daha AK Parti siyasi hareketi göstermiş oldu. Çünkü e, burada hangi görüşten olursa olsun e, hiçbir görüşüne bakılmaksızın e, bütün sivil toplum örgütleri e, oylamaya davet edildi ve kimi e, milletvekili olarak görmek istersiniz görüşüne itibar edildi. E, bu anlamda e, sivil toplum örgütlerini baştan beri e, önemseyen siyasi hareketimiz artık bunu kurumsallaştırmaya doğru götürmeye başladı. E, biz de e, il başkanlığı dönemimizde Bolu için El Ele e, adı altında yapmış olduğumuz sivil toplum örgütleriyle istişare halinde oluşturduğumuz platformda Bolu'muza büyük hizmetler getirmiştik. E, Bolu halkı bu anlamda daha önceden de tecrübesi olan ve bunu e, hakikaten e, en ileri düzeyde üzerine düşen görevlerini yerine getiren e, bir yapıya sahip.
Yok yok.
Dün de yedi yüz kişiye yakın e, bir katılım oldu. E, bu da e, bizi hakikaten gururlandırdı.
Tamam.
E, Manavlar Odası'nı önemsiyoruz. Hakikaten e, ilimizin kalbi, e, e, kesinlikle e, görüşleri bizim için çok önemli.
Eksik olmayın hocam.
Oda Başkanı Mustafa Altındal ise şunları söyledi.
Bir temayül yoklamasına biz sivil örgüt toplulukları üyelerimizi kabul ettiğiniz için bizler teşekkür ederiz. Ee, Ankara'da işte dünkü sivil toplum örgütlerin görüşlerini kalbe alırsa daha memnun oluruz. Bolu'da yaşayan bizleriz. Yani e, sizleri bizler daha iyi biliriz. Sizin için hayırlısı ne olsa olsun hocam.